Arkadaşlar herkese selamlar olsun. Biliyorum bayağıdır video çekip atamadım size. Diş tedavim vardı. O yüzden konuşamıyordum. Ağrılarım vardı. Bugün de biraz ağrım var ama bugün GMT DAO'sunun 3. aşaması başladığı için bunu sizlere bildirmek istediğim için bu videoyu hazırlıyorum. Evet arkadaşlar, 3. DAO'daki konu başlığımız hangi mekanik ile oy verme gücünüz artsın diye sorulmuş bize ve yine 4 seçeneğimiz var. Ben size tek tek seçenekleri şimdi Türkçe'ye çevirmeye çalışacağım. İlk seçeneğimiz Maintaining a Voting Streak, yani GMT DAO 1'e katıldınız, GMT DAO 2'ye katıldınız, 3'e katıldınız. Yani bütün DAO'lara katıldınız. Peş peşe, ara vermeden katıldınız. Yani bir streak oluşturdunuz peş peşe. Bunu kastediyor. Böyle ne kadar çok streak oluşturursanız verdiğiniz oy gücünüz o oranda artsın diyor ki bu biliyorsunuz Discord üzerinden öneriler sayfası açılmıştı. Bu benim önerimdi. Benim önerim biraz daha farklıydı. Streakler oluşturulsun. Her streak ne kadar uzarsa o kadar daha fazla ödül alsın diye öneride bulunmuştum ben. Burada da biraz değiştirmişler ama demek ki önerilerimize kulak veriyorlar ve üzerinde çalışmışlar anlamına geliyor. Bu yüzden de takdir ettim. İlk seçeneğimiz ne arkadaşlar? Streakler oluşturulsun. Ne kadar çok streak yaparsanız, yani peş peşe aralıksız DAO'ya katılırsınız, kilit tutarsanız GMT'lerinizi verdiğiniz oy o nispette artsın demişler. İkinci seçenek, ben bunun bu kadar çok oy olacağını tahmin etmiyordum. Gerçi daha yeni başladı. %23 kişi buna oy vermiş. Daha önceki videolarımdan bilirsiniz 5 farklı DAO tipi vardır, GMT DAO tipi vardır demiştim. Bu onlardan 3. ya da 4. tipe giriyor. Hemen açıklıyorum şimdi. Buradaki seçenekli şey ise kişisel GMT'nizin yakılması. Yani atıyorum ben GMT DAO'ya 1000 GMT kilitledim. Daha sonunda benim kilitlemiş olduğum 1000 GMT yakılsın. Ve benim verdiğim oy daha fazla güce sahip olsun demek için. Yani bu kısaca kilitlediğiniz GMT'lerin yakılmasını isteyen arkadaşlar bunu seçsinler. Ben istemiyorum. Ben yatırdığım GMT'den ödül kazanmak isterim. Yatırdığım GMT'leri kaybetmek istemem. Bu benim kendi tercihim. Herkes kendi tercihini yapsın. Elbette GMT için çok faydalıdır. Sürekli gayet takılanların GMT'leri yanmış olur bu seçenek ile.
Üçüncü seçeneğimiz ise özel NFT'lere sahip olanların GMT DAO'da verdikleri oylar daha ağır bassın şeklinde. Bu NFT'ler için Morci NFT'leri olabilir. İşte Achievement Point'leriniz olabilir, Gas Hero Badge'leriniz olabilir ya da Stepen Genesis ayakkabıya sahipseniz verdiğiniz oylar daha ağır etkiye sahip olsun düşünüyorsanız bu üçüncü seçeneği seçebilirsiniz. Şu anki oran %9 civarında, 9,5 civarında. Dördüncü bir seçenek var. Herkesin oyu eşit olsun, herhangi bir oy gücü artırımına gidilmesin diyenler için son seçenek, yani herhangi bir boost olmasın oylarda diyenler için de son seçeneği koymuşlar. Bunu tercih eden yok gibi. Binde 4 kişi oy vermiş, 89.000 GMT. Benim tercihim birinci, görüyorsunuz zaten 100.000 GMT kilitlemişim. Şimdi size soracağınız için dile getirmiş olayım. Ben ikinci dağa 150.000 GMT kilitlemiştim. Üçüncü dağa başlayınca ikinci dağdan gelen ödüllerimi, reward kısmını aldım ve 100.000'lik kilitledim. Kalan 50.000 nasıl çekeceğim? Onu unlock yapmanız lazım. Unlock yaparak, yani kilidini bozarak 50.000 GMT'mi de çektim. Bunu ilk gün yapın arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. İlk günün hatası olmaz biliyorsunuz. Şu an benim ilk gün 100.000 GMT'm kilitli durumda ve 50.000 GMT'de çekmiş durumdayım. Bilginiz olsun. Bu şekilde GMT'nizi çekebilirsiniz. Bu üçüncü dağda da ikinci dağda olduğu gibi soft lock, yani yumuşak kilitleme sistemi var. İstediğiniz zaman GMT'lerinizi çekebilirsiniz. Fakat GMT'nizi çektiğiniz zaman ödül hakkınızdan mahrum oluyorsunuz. Bunu da tekrar hatırlayayım. Bu GMT süresi ne kadar? 84 günlük bir süre yapmışlar. Neredeyse 3 ay. GMT DAO'muz 12 Mayıs'ta sona erecek. Bunu da bildirmiş olayım arkadaşlar. Hemen şöyle bir aşağı ineyim, başka bir şeyler var mı diye. Ödüller kısmı saat 3'ten sonra belli olacak. Evet arkadaşlar, GMT DAO'muzla ilgili ilk bilgileri size bu şekilde aktarmış olayım. Konuşurken biraz peltek peltek konuşabiliyorum. Kusura bakmayın bunun için. Dediğim gibi diş tedavimden ötürü yaklaşık 1-2 haftaya normal konuşmama dönebilirim İnşallah diyorum. Hepiniz sağlıcakla kalın. Hayırlı günler dilerim.